Bolluk bereket reikisinden bahsedeceğim sizlere. 3 tane mantrası ve sembolü vardır. Herkes bolluk bereket reikisine uyumlanabilir. Bereket sadece para demek değildir. Aşkta, sağlıkta ve ilişkilerimizde de bereketimiz artar. Uyumlandıktan sonra hayatımızdaki blokajlardan, kıtlık bilincinden sevgiyle arınırız. Mor, meleklerin rengi demiştim, unutmayın. Sitrin taşı bereketi temsil eder. Evlerimizde sitrin taşı ya da cüzdanlarımızın köşesine küçücük bir sitrin koyabiliriz. Ya da tarçın kabuğu. Lütfen evlerimizde tarçın yakabiliriz. Ofisimizde de yakabiliriz. Tarçının dışında portakal yağını da kullanıyorum. Sabahları kalktığımda bileklerime portakal yağı sürüyorum. Buna çok inanıyorum. Bereketi getirdiğine inanıyorum. Evet, Bolluk bereket reikisine uzaktan da uyumlanabilirsiniz. Merkezimizde de uyumlanabilirsiniz. İnsiye olabilirsiniz. Bize sevgiyle ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle, ışıkla kalın. Özlem Demir'le kalın.